Bu göğsünüzde taşıdığınız arma önemli bir şey ifade ediyor. İyi misiniz? Evet.
Hoş geldiniz Sayın.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şöyle mübarek ellerinizi bir sıkayım. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle bir arada olmak istedik. Sizlerin sofranıza misafir olmak istedik. Güzel de oldu. Başta müdürümüze, sorumlu arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Biz göreve başladıktan sonra biliyorsunuz ilk aylarda sizler için dediler ki orada çalışanlar görevlerini yapmıyor dediler. Çöpleri dahi temizleyemiyorlar dediler. Ama bizler ne yaptık? Hep sizleri savunduk. Dedik ki bizim çalışanlarımız görevini yapıyorlar, layığıyla yapıyorlar dedik ve yapmaya da devam edecekler dedik. Çok şükür son zamanlarda, son aylarda böyle bir şikayetler fazla duymuyoruz. Bir esnaf ziyareti yapıyorum. Bana bir vatandaşımız, bir amcamız teşekkür etti. Dedi ki son zamanlarda çok güzel temizlik çalışmaları yapılıyor. Allah sizden razı olsun dedi bana dedi. Ben de ona dedim ki ben bunu alıyorum üstüme ama arkadaşlarımın adına alıyorum dedim. Allah asıl sizlerden razı olsun. Ne iş yaparsak yapalım, yapmış olduğumuz her işte en iyisini yapmamız gerekiyor. Çünkü halk bizlerden ve sizlerden bunu bekliyor. Sizden şunu istirham ediyorum. Yarın öbür gün bir seçim oldu değil mi? Biz belediye başkanıyız. Bir partiyi de temsil ediyoruz. Ben size şuraya gelin, şu köye gelin, bayrak sallayın vesaire dediğim zaman deyin ki ya başkanım biz belediye çalışanıyız. Hiçbir zaman, tekrar ediyorum sizlerden, siyasetin içerisinde yer almayın. İşinizi yapın. Elbette zamanı gelince birisini desteklersiniz. O ayrı. Ama hiç ben size diyemem demeyeceğim de şuraya geleceksiniz, buraya geleceksiniz, bayrak sallayacaksınız demeyeceğim. Bize yakışan da odur. Bir belediye yöneticisine yakışan da odur. Böyle olması gerekir. Şunu tekrar ifade ediyorum. Biz bugün varız, yarın yokuz. Belki bir dönem görev yapacağız, belki iki dönem, belki üç dönem. Bilemem, buna halk karar verecek. Ama şu süreçte tek düşündüğümüz şey sizler bu gök kubbede hoş bir sada bırakabilmek. Tekrar ediyorum, sizin her zaman yanınızdayız. Her türlü sıkıntınızda, derdinizde muhakkak bizle paylaşın. Sizin derdiniz bizim derdimiz olsun. Eğer benim çalışanım mutlu olursa, benim çalışanım evine ekmeğini götürebilirse, hanımının istediklerini daha rahat alabilirse bizden mutlusu yok. Olmaz da. Hepimizin çocukları var, sizlerin de evlatlarınız var. Bayramlarda ihtiyaçlarını karşılamamız gerekiyor. Bunların hepsini inşallah daha rahat bundan sonra sağlayacaksınız. Mesela düşünün, bizim Ali Can Caddesi'nde, Cumhuriyet Caddesi'nde efendim hal içerisinde yeri süpürüyorum ben.
Temizlik görevlisiyim. Yerleri süpürüyorum. O sırada bir esnaf dışarı bir şey çıkartıyor. Ben yardım edeyim desem ona, tutsam ucundan, destek olsam ne olur biliyor musunuz? Ufacık bir şey yaparsınız, dünyayı güzelleştirirsiniz. Ve sizi izleyen, sizi gören insanlar da örnek alırlar. Onlar da aynı şeyi yaparlar. Ve farkında olmadan Yenişehir'i güzelleştirirsiniz. Sadece yapmış olduğunuz işte değil, insanların ruhunu güzelleştirirsiniz. Ve bunu benim arkadaşlarım ve benim çalışma arkadaşlarım bunları yapacak nitelikte insanlar.
Başkanım, imrendiğimiz bir tablo sayenizde çok şükür. Yenişehir bir ve beraber bütün belediye başkanlarımızdan da bu birlikteliği sağlaması noktasında taleplerimiz oldu bugüne kadar ama maalesef hiçbir yerde bu denli birliktelik, beraberlik sağlanamadı. İlk oldu. İnşallah bundan sonraki süreçlerde diğer belediye başkanlarımıza da örnek olur. Belediye başkanımızdan da bu konuda ricacı olacağım sizlerin huzurunda. Yenişehir çalışanları olarak ailelerimizle birlikte ilkbaharda bir piknik talep ediyoruz başkanım sizlerden.
Teşekkür ediyorum. Ailelerimiz, çocuklarımız hepsinin katılımıyla inşallah bu yaz aylarında, ilkbaharda büyük bir piknik inşallah organize ediyoruz. Sözünü veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun. Bugün biraz önce bir piknik sözü aldınız, tamam. Ama ikinci geliyor şimdi. Evet. En yakın zamanda çalışanlarımız için bir akşam böyle bir eğlence, bir moral gecesi düzenleyeceğiz. Olur mu? Sizler çalacağınız, söyleyeceğiniz hep beraber. Biz de iki bir dönü veririz artık orada. Hadi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim her birinize. Sağ olun. Teşekkürler.